Arkadaşlar, Python'da şu ana kadar öğrendiğimiz özelliklerle biz matrisleri nasıl yazacağımızı biliyoruz. Nasıl yazarız bunları? Listenin listesi şeklinde. Hatta burada görebiliyorsunuz. Yani burada ilk satır bizim matrisimizdeki ilk satırı, ikincisi ikinci satırı, üçüncüsü üçüncü satırı temsil ediyor. Şimdi şöyle bir soru soracağım size. 3 ve 3 matrisi normalde nasıl çarparsınız? Diyelim ki elimizde iki tane şöyle matrisimiz var. Birincisini bakın, soldakini böyle satırlar şeklinde yazdım. İkincisini sütunlar şeklinde yazdım. Buradan hatırlarsınız zaten mevzuyu. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Gidip ilk satırla ilk sütunu çarparak topluyorduk. Ondan sonra buradan çıkacak sonucun ilk elemanına yazıyorduk şuraya. Sonra ilk satırla ikinci sütunu çarpıyorum. Birinci satır ikinci sütuna yazıyorum bu değeri. Birinci satırla üçüncü sütunu çarpıyorum. Birinci satır üçüncü sütuna yazıyorum vesaire vesaire. Buradan ben neyi anlıyorum? 3'e 3 iki tane matrisi çarpmak için 9 tane array'i, 9 tane listeyi daha doğrusu çarpıp toplamam gerekiyor. Şimdi burada bunun kodunu yazdım. Ve kodun ne kadar karmaşık olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın, iki tane matris parametresi alıyor ve diyor ki new matrix'im boş olsun önce. Ondan sonra A'nın her bir kolonu için yeni bir ne ekle burada? Liste ekle. Sonra git A'nın bu satırını al, i'ninci satırını. Sonra bunu B'nin her bir kolonuyla teker teker çarparak toplayacağım ki o işlemi de burada yapıyorum zaten. Ondan sonra yeni matrise ekleyeceğim bunu vesaire vesaire. Arkadaşlar, oldukça uzun bir işlem. Bakın, iki tane matris belirlemişim ve bu iki matrisi çarpıp ekrana bastığım zaman ortaya çıkan yeni matrisi görmüşüm. Şimdi bunu neden anlattım size? Yani bunu aslında biz listelerin listesi konusunda örnek olarak işledik. Çözdük bu tarz soruları. Fakat bu işlemi yapmanın çok daha kolay bir yöntemi var. Ki buradaki chapter'ımız tam olarak bu yöntemle alakalı. NumPy. Arkadaşlar, NumPy'ın açılımı Numerical Python. Yani Python'da nümerik, rakamsal işlemleri yapacağımız zaman kullanacağımız kısa yolu aslında NumPy deniyor. Böyle bir kütüphanemiz var ve bakın aynı işlem ne kadar kolay hale geliyor. 15 satırdan bir anda 4 satıra düşüyorum. Ne yapmışım mesela? Bir tane matris oluştur M1 diye. Bakın burada matrisi oluşturma şeklime bakın. Listelerin listesi. Burada demişim ki NumPy git böyle bir matris oluştur. M2 NumPy git böyle bir tane daha matris oluştur. Ondan sonra da M1 çarpı işlemi bu ki bunlara geleceğiz zaten, öğreneceğiz, merak etmeyin. M1 çarpı M2'yi bas demişim ve takır tukur yapmış arkadaşlar işlemi. Hatta gördüğünüz üzere buradaki gibi listelerin listesi şeklinde değil de bir matris formatında basmış. İşlerin ne kadar kolaylaştığını görüyor musunuz? Bunu sadece matris çarpımlarında değil, matris toplamlarında, matris çıkarma işlemlerinde, bir matrisin karesini, küpünü vesaire alma işlemlerinde hep kullanacağız arkadaşlar. O yüzden NumPy bizim için inanılmaz derecede güzel bir kısa yol.
NumPy'yi öğrenirsek eğer, normalde zaten yapmayı bildiğimiz ama çok karmaşık olduğu için uzak durduğumuz konuları çok rahat bir şekilde yapabileceğiz. Peki, NumPy'ye geçmeden önce bir NumPy'da kullanacağımız isimlere bakalım. Bu isimler bizim için önemli olacak arkadaşlar. Çünkü fonksiyonlarımızın ismi de genelde bu şekilde yazılacak. Bizim normalde liste dediğimiz objelere NumPy array diyecek. Aslında aynı şeyi kastediyoruz. Yani 2, 1, 3 diye bir tane liste düşünün. Bunun NumPy array versiyonu da yine aslında 2, 1, 3. Tam olarak aynı obje. Fakat NumPy'de dediğim gibi ismine array denecek bunun. Veya 2D list, two dimensional list, yani listelerin listesi dediğimiz olay. NumPy'da matrix diye geçecek. Veya arkadaşlar listelerin içerisinde satır dediğimiz kısımlar, yani bir listelerin listesi düşünün mesela. 1, 2 ve şöyle ikinci elemanı da 3'e 4 olsun. Burada satır dediğimiz aslında nedir? Buradaki dışarıdaki listenin ilk elemanı ya da ikinci elemanı ya da üçüncü elemanı diye gider. Birinci, ikinci, üçüncü satır. Hatta Python üzerinden konuşuyorsak sıfırıncı, birinci, ikinci satır diye ilerlerler. Bunlara da NumPy'da biz axis 0 diyeceğiz. Yani sıfırıncı axis. Burada mesela sıfırıncı axis'imiz, sıfırıncı axis'imiz, sıfırıncı axis'imiz. Yani sıfırıncı satır dediğimiz aslında axis 0'nun sıfırıncı elemanı. Birinci satır dediğimiz axis 0'nun birinci elemanı. İkinci satır dediğimiz axis 0'nun ikinci elemanı diye gidecek. Terminoloji arkadaşlar bu. Yani siz bunları aslında satır, sütun deseniz de yanlış değil. Fakat fonksiyonların içerisinde axis diye parametreler göreceğiz. Onların ne olduğunu anlamak için önemli diye düşünüyorum burası. Veya column, yani sütun dediğimiz elemanlarda aslında burada axis 1'ın elemanları. Yani burası axis 1 aslında ve sıfırıncı, birinci, ikinci elemanı. Sıfırıncı sütun, birinci sütun, ikinci sütun. Şimdi genel olarak NumPy'ın ne olduğuyla veya neden kullanılacağıyla alakalı ufak da olsa bir fikre sahip olmuş olmamız lazım. Şimdi gelin NumPy'da objeleri biz nasıl oluşturuyoruz buna bakalım ki NumPy'a giriş yapabilelim.